Herkese selam arkadaşlar. Bugün size ailemi tanıtacağım. Ailemde tek ben varım sanıyorsunuz ama arkadaşlar maalesef, ay pardon, maalesef ben Toce'yi güncelledim ve karakterlerim falan her şeyim gitti ama bu karakterim falan aynı. Yani Karamel de var şu an bizim evde. Arkadaşlar şimdi sizden bir ricada bulunacağım ondan önce. Kızım Lili'nin bir kanalı var arkadaşlar. Toce Lili adı. Ona da abone olursanız sevinirim. Nerede? Ah, tamam. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar beni çoğunuz tanıyordur yani. Benim adım Emily. Ama Asmina TV'de yani Emily diye geçiyorum. Bu kızım Lily. Merhaba. Onun kanalında zaten onu çoğunlukla görürsünüz. Fakat arkadaşlar bir videosunda o yok arkadaşlar. Onun kuzenleri çektim. Neyse. Kızım Lily. Merhaba. Bu oğlum Adrian. Merhaba. Bu da eşim Jack. Yani evet, Jack. Ve aşağıda bir bebeğim var. Onun adı da Asya arkadaşlar. Köpeğimin adını biliyorsunuzdur zaten. Köpeğimin adı da Karamel. Bizim aile bu şekilde arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye, like like like. Bye.